Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin en çok izlenen outdoor ve yaşam kanalı Yaban Televizyon'da Rastgele Ali Birerdinç'e hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bugün bizi neredeyiz? Rastgele Ali Birerdinç Eskişehir'de domuz avı yapmak üzere buraya geldik. Sabahtan erkenden meraya girdik. Ne oldu? Bir onu izleyelim, ondan sonra yine birlikteyiz.
Yani bu açıda çekiyor şu an. Hani çok daha geniş değil.
Derya ile Feridun kameramanla birlikte delikli kayanın üstünden bekliyorlar. Ben de aşağıda bekliyorum. Oradan karşı arka taraftan gelecek domuzları atacaklar. Kaçanlara da ben atacağım. Sevgili izleyiciler, ikinci bağda böyle bir yeri bana verdiler. Gerçi burada geçici olarak duracağım. Daha sonra delikli kayanın altına geçeceğiz ama şu manzarayı bir görün diye buraya geldim. Burada bir süre bekleyeceğim. Bundan sonra köpeklerin sesine göre hareket edeceğiz. Haydi rastgele. Derya ile Feridun delikli kayanın başında kameramanla birlikte. Ben tam onun altında bekliyorum. Arkadan da haykacılar gelecek kayanın arka tarafından. Beklemeye devam ediyoruz.
Şu aşağıdan geçse tüfek atacağım yani yukarıdan gitti.
Tabii canım, tabii yukarıda.
Üstten geçti. Üstten gitti. Ben hiç göremedim. Bir an bir karaltı hani.
Benim video çekmiyor. Sen videoyu alsana.
Yolda asfalt gibi. Oo, dedim abi bu yol. Evet dostlar, işte sabah yaptığımız, daha doğrusu sabah, öğlen ve öğleden sonra yaptığımız av böyleydi. Çünkü erkenden meraya girmek mecburiyeti var. Arkadaşları toplamak zordu. Orada 3 tane domuz vuruldu. İşte o görüntüleri de az sonra izleyeceksiniz. Evet, bu domuzlar da bu avda vuruldu ve biz öğleden sonra akşam üzerine doğru Eskişehir'i tanıtmak üzere, Eskişehir'in nasıl güzel bir şehir olduğunu anlatmak üzere parka gittik. Bu yüzme havuzunun olduğu yere gittik ama inanılmaz güzel. Bir onu izleyelim. Eskişehir'e gelmişken Eskişehir'e deniz getirmişler. Bir onu görelim dedik. Yanımda Yunus Emre Avcılık ve Atıcılık Kulüp Başkanı, birlikte abi yaptığımız Murat Adalı var. Hemen soruyorum Murat'a. Murat, bütün Türkiye biliyor, dünya biliyor buranın ne olduğunu ama ben yine de bizim avcı camiasında öğrenmesini istiyorum. Neredeyiz, burası nedir?
Burası 5 sene önce yapılan Kent Park'tayız şu anda. Başkanımız 5 sene önce buraya yaptı. Burası çok atıl vaziyette bir yerdi, arsaydı. İşte Eskişehir'imizde hep deniz yok falan diye <laughs> şey yapıyorduk. Kendi kendimize şakalaşıyorduk. Artık başkanımız bize denizi de getirdi. Yazları burada deniz havasını soluyoruz. Denizdeymişiz gibi işte plajda havuza falan giriyoruz yani.
Keyif yapıyorsunuz.
Keyif yapıyoruz. Sağ olsun başkanımızdan, Yılmaz Büyükerşen'den.
Yılmaz Büyükerşen'in bu şeye, Eskişehir'e hediyesi. Peki burası Porsuk Çayı'nın şeyi mi?
Tabii tabii. Burası Eskişehir'imizden Porsuk Çayı geçiyor. Başkanımız da bu Porsuk Çayı'nı değerlendirdi. Buraya bir arıtma tesisi yaptırdı. İşte buraya bu şekilde birkaç tane daha havuz var bu parkın içinde. Çeşitli yaban hayvanları da var. Hatta Eskişehir'imize de yaban ördekleri bu parkları yuva gibi kullanmaya başladılar.
Ne yapıyor ya? Çok güzel.
Vallahi gitmiyorlar yani Ali abi.
Çok güzel. Avcılar gelmesin ama buraya. Vallahi şşt, bana bak. Avcılar yok. Kuğular da var galiba ileride. Onlara da bir bakarız eğer görebilirsek. Ama çok güzel olmuş. Vallahi helal olsun Eskişehir Belediye Başkanı ve bu organizasyonu yapan her kimse çok güzel bir yaşam alanı sağlamış vatandaşlara. Dolaşalım bakalım biraz daha başkan. Hadi bakalım.
Tamam.
Evet sevgili izleyiciler, Eskişehir'e gelmişken Odunpazarı evlerini ve Odunpazarı'nı görmeden edemezdik. İşte gördüğünüz muhteşem güzellikteki evler Odunpazarı evleri. Şimdi bunları size arkadaşım Cem kamerayla gösterecek ve hemen peşinden de karşıda bu Odunpazarı meydanının adının neden Odunpazarı olduğunu anlatmak için yapılan bir çift atın olduğu ve bir odun arabasının olduğu yeri size göstereceğim. Hadi bakalım. Evet sevgili izleyiciler, burası Odunpazarı meydanı. Gördüğünüz at arabası da dekor olarak kullanılıyor. Atlar var, gayet güzel yapılmış. Neden burası Odunpazarı meydanı? Çünkü burada yıllar önce ormandan kesilen odunlar at arabaları ve eşek arabalarıyla bu meydana getirilir ve odunlar burada satılırdı. Onun için buraya Odunpazarı meydanı diyorlar. Bu arkadaş çukura düşmüş. Kimse yardım etmiyor mu ya? Şaka diyorum, güzel bir esprisi olan bir yer. Şimdi Atlıhan'a gidiyoruz. Burası da Atlıhan. Gördüğünüz gibi atlar, motifler var burada duvarında. Buradan da içeri gireceğiz. El Sanatları Çarşısı. Odunpazarı Belediyesi'nin El Sanatları Çarşısı burası.
Evet, burası da el sanatları yapılan çarşının içi. Vallahi çok güzelmiş. Bir sürü incik boncuk elle yapılıyor bunlar. Bayıldım. Eskişehir'in meşhur lüle taşı da şurada. Bakın göstereyim onu da. Her türlü nazar boncuğundan tutun piposuna kadar bu taştan yapılıyor. İşlemesi çok kolay. Çok şık bir yer. Bayıldım. Evet efendim, çarşıyı da sizlere gösterdim sevgili avcı kardeşlerim, arkadaşlarım. Şimdi Odunpazarı evlerinden birazcık daha görüntü çekelim. Ondan sonra avın ikinci günü.
Bak bu bardaklarda.
Hangisi hoşunuzsa onu ver abi.
Bak.
Ha abi çek, Hüseyin abi çek.
Hepsinin özelliği ayrı bak. Bunlar sarı buğday, tamamen doğal. Şöyle ekmeğimiz var.
İki ondan iki ondan ver abi, paket yap.
Ekşi mayalı köy ekmeklerimiz var böyle. Şöyle bak, şuna bak.
Hangisi istersen ekşi mayalı.
Bunun güzelliğine bak.
Abi iki bundan iki ondan. Aynısı mı bunlar?
Bunun içi beyaz, onunki sarı.
Beyaz olsun.
Bu bir tane bir tane ver o zaman.
Beyaz, bu beyaz. Cevizli haşhaşlarımız var. Size uygun.
Tamam.
Onu da alalım abi, bir. Haşhaş yer misin meşhur haşhaş?
Bizim haşhaşımız.
Dağa gittiğinizde atarsınız. Hayvanların önüne atarsınız. Yaban TV ha, ay maşallah. Abi bundan iki tane mi vereyim? Tamam. Tamam abi, hizmette sınır yok.
Ali abiye bir tane.
Bir dakika veririz abi.
İbrahim abi.
Bu ekmekleri de buraya asıyoruz. Hayır için.
İhtiyacı olanlar buradan alıyor onları.
Hüseyin abi anlat gel.
Günlük bir 500 ekmek buraya asılıyor tabii ki.
Çok güzel. Tebrik ederim. Eyvallah.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Yine bekleriz.
Hadi bakalım.
Kolay gelsin size.
Tabii benim dedemin zamanından bu şey şirket.
Öyle mi? 1903, evet. 1903'te kurulmuş bu helvacı.
Aha. Tabii tabii.
Eskişehir'in meşhur helvacısı.
Buyurun.
Helvayla büyüdük Ali abi.
Vallahi çok güzel be. Kameramana da verelim.
Bu lezzeti bulamazsınız be.
Tamam da.
Neyle yapıyorsun amca bunları ya? Ne güzel şeyler yapıyorsun. Dur kesme daha birbirimizi yeriz sonra. <laughs> Kameramana helva dayanmaz lan bu. <laughs>
Olsun canım, yiyin.
Evet, bu yeşilin ne özelliği var, onun ne özelliği var?
Antep fıstıklı, kakaolu, sade. Bir de çikolata kaplamalı çeşitleri var.
Tamam. Çok güzel.
Sadece Eskişehir'e özel bir helva bu. Eskişehir'den başka yerde yoktur. Met helvası.
Oğlum durun, adımız çıkacak ondan sonra. <laughs> Ne helvası?
Met.
Met helvası. Peki o zaman.
Met helvası, met değnek oyunundan gelir adı. Eskiden çelik çomak dediğimiz met değnek oyunu vardı orada.
Çok ilginç.
Yenilen, yenen tarafa bu helvadan veriyormuş ödül olarak.
Bizde karavan atana veriyorlar. <laughs> Karavan atandan alıyorlar.
Evet.
<laughs> Peki, teşekkür ederiz. Oradan çıktık. Bir dostumuzun, sevdiğim bir dostumuzun kızı dünya ikincisi olmuş tekvandoda. Dolayısıyla onun antrenmanlarını gittik, izledik. Onun annesiyle, babasıyla, sevgili polis İbo'yla birlikteydik. Kız onun kızı, onun için biraz torpil de yaptım ama bu kız için değer, izleyelim. Sevgili izleyiciler, ne dedik? Avcı bir dostumuzun çok böyle önemli işler yapan bir kızı var. Onu bir ziyaret edelim dedik. Ben bu kızcağızı 7-8 sene önce ya da 6 sene önce gelip burada antrenmanlarını çekmiştim. Çok önemli dereceleri var. Ben şimdi önce avcı arkadaşımdan, sonra antrenöründen başlayacağım ve en sonunda da bu güzel kızımızın röportajını size göstereceğim. Bir kendini tanıtır mısın?
İbrahim Karakuyulu.
İbrahim Karakuyulu benim çok eski sevdiğim avcı dostlarımdan biri ve beraber de av yaptık. Burada av yaptık. Gidip dedim şu İbrahim'in kabiliyetli kızının neler yaptığını bir öğrenmek istedik. Ama önce bir annesiyle konuşalım.
Bir kendinizi tanıtın.
Merhabalar, ben Dilek Karakuyulu.
Siz de milli sporcusunuz.
Aynen, milli sporcuyum.
Peki kızı siz yetiştirdiniz, antrenör müsünüz?
Antrenörüyüm ama o çok yetenekli olunca bana pek bir iş düşmedi. <laughs>
Olsun, sizi de tebrik ederim, İbrahim'i de tebrik ederim. Şimdi gelelim bu genç kızımıza sorumuzu soralım bakalım ne diyecek bize, neler anlatacak. Bir kendini tanıt, kaça gidiyorsun, kaç yaşındasın, bu spora ne zaman başladın?
Ben Gülsena Karakuyulu, 16 yaşındayım. 10. sınıf öğrencisiyim. 7 yıldır bu sporu yapıyorum.
Peki, çok önemli derecelerin var, onlardan bahset.
2014'te ilk milliliğim oldum. Türk Shop'un birincisinde birinci oldum. 2015'te Avrupa üçüncüsü ve Avrupa şampiyonu oldum. 2016'da da Berlin'de yapılan Uluslararası International'da orada şampiyon oldum. Bir de dünya ikincisi ve dünya üçüncüsü oldum.
Evet sevgili dostlar, görüyorsunuz. Fırtına gibi bir çocuk yetiştirmiş bu ana baba. Bunları önce tebrik ediyorum. Demin de ettim ama bir daha ediyorum. 1000 kere de etsem yeridir. Bu gördüğünüz kupa benim değil, gene bu kızın. Kaç tane şeyim var, madalyam var toplam?
Evde toplam 72 tane var galiba.
<laughs> Galiba diyor, net değil, 72 tane madalyası var. Bu arada hemen bizim sevgili çok değerli basınımıza birkaç sözüm olacak. Görsel ve gazetelerimize. Böylesine bir kıymetin değerini bilmediğiniz ve bu arkadaşımızı, bu genç kızımızı desteklemediğiniz ve programlarınızı almadığınız için ben açıkçası bu meslekte, yani gazetecilikte 45 yılı geçiren bir kişi olarak sizi kınıyorum. Çünkü spor sadece futbol ve basketbol değildir. Dolayısıyla yaptığınız, umarım bundan sonraki bu kızı birinci olduğunda kapısında beklersiniz. Ben olsam onun yerine size röportaj bile vermem. Gene Ali Birerdinç'e röportaj veririm. Peki, çok teşekkür ediyorum sana. Seni çok tebrik ediyorum. Kupanı da sana tekrar vereyim. Anneye de teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Size de teşekkür ediyoruz. Çok güzel <laughs> olsun.
Buralara kadar geldiniz, bizlerle birlikte oldunuz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Her zaman destekleriz.
Rastgele Ali Birerdinç diyoruz.
<laughs> Evet, bakın görüyorsunuz, rastgele Ali Birerdinç diyorlar. Babayı da tebrik ediyorum. İbrahim'cim çok tebrik ediyorum. Eline ayağına sağlık. Ben bu kızı bir öpeceğim. Yani antlarından. Kendi kızım gibi yap bakayım. Tekrar tebrik ediyorum. Aferin sana. Hadi bakalım. Bol şanslar. Dünya birinciliğini de bekliyorum. Şu anda bu şampiyon dünya ikincisi. Rastgele Ali Birerdinç'ten sevgiler.
Bizlere her konuda destek olan, burada birçok çocuğun yetişmesine, dünyada, Avrupa'da, Türkiye'de şampiyonluklar kazanmasına vesile olan Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç'a çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum Ahmet Bey'e. Çünkü bu gençleri destekliyor ve bu sporda yardımcı oluyor. Daha birçok gence, sanıyorum 250 öğrenciniz var, doğru mu?
Yaklaşık 250.
Yaklaşık 250 öğrenciye destek olması çok önemli. Ben de tebrik ediyorum kendisini.